Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz fırtına öncesi sessizlik. Umarım geçen hafta hepinizin bayramı güzel geçmiştir. Biz bayram tatilindeyken bu hafta piyasalarda güzel veriler geldi ve piyasalarda özellikle Amerikan borsasında güzel bir yükseliş yaşandı. Adeta bir tatil piyasası, sanki piyasa plajın kenarına gitmiş, denizde de hiçbir dalga yok ve her şey güllük gülistanlık. Bakalım şimdi neler olmuş. İnşaat izinleri artmış Amerika'da. Dayanıklı mal siparişleri beklentilerin üzerinde gelmiş. Tüketici güveni yine hem beklentilerin hem de bir önceki ayın üstünde gelmiş. Yeni konut satışları artmış. Her şey mükemmel. Fed Başkanı Powell tabii ki ekonomi böyle iyi gittiğine dair sinyaller alınca sert üslubunu konuşmalarında devam ettirdi yine bu hafta. Amerika'nın birinci çeyrek büyüme rakamları yine beklentilerin üzerinde gelmiş. İşsizlik başvuruları birkaç haftadır yükseliyordu. Biraz düşmüş, iki yüz otuz dokuz binde kalmış. Beklentinin altında kalmış. Bir tek askıdaki konut satışları gerilemiş. Cuma günü açıklanan verilerde de Çin'de imalat satın alma müdürleri endeksi, ekonominin önümüzdeki dönemde ne yapacağını gösteren endeks elli puanın altında daralmaya işaret ediyor. Fakat hem beklenti çerçevesinde gelmiş hem de bir önceki aydan biraz daha iyi gelmiş. Avrupa'da enflasyon hafif beklentinin altında gelmiş ve en önemlisi Amerika'daki Fed'in özellikle dikkat ettiği kişisel tüketim harcamaları P C E enflasyonu hem de çekirdekte beklentiler dahilinde gelmiş aylık olarak, yıllık olarak da hafif bir düşüş kaydetmiş. Tabii bunların sonucu olarak Amerika'da da piyasa, özellikle S and P beş yüz endeksi özellikle Cuma günü güzel bir kapanış yaptı. Fakat bu pürüzsüz gibi görünen deniz acaba büyük bir fırtınanın aslında habercisi mi? Şimdi bakalım Amerika'da bankalarda gördüğünüz gibi son açıklanan veriye göre yirmi bir Haziran haftasını gösteriyor bu. Mevduatlar çok hafif bir şekilde artmış. Fakat bankacılık krizinin başladığı dönemin çok altında ve iki bin yirmi ikinin Temmuz ayına göre, yani bir yıl öncesine göre de çok çok aşağıda. Bu mevduatlarda olumlu bir iyileşmeden bahsedemiyoruz. Yine daha da önemlisi, mevduatlar azaldıkça bankaların kredi verme konusunda yaşadığı zorluklar, bankacılık krizinden bu yana krediler şu seviyede kaldı. Oysa ki ekonominin sağlıklı işleyebilmesi için kredilerin sürekli artması gerekiyor. Şurada olduğu gibi. Ama burada çakıldı krediler ve burada kaldı. Çok hafif bir artış gördük son veride ve yine Fed'in bankacılık krizi nedeniyle piyasaya verdiği geçici likidite de tamamen kurudu ve eski seviyesine geldi. Bizim getiri eğrisi de daha da aşağı indi ve en terse dönmüş, en negatif haline geldi. Fakat bugün size bahsetmek istediğim geçen hafta ile ilgili ilginç gelişme hiç beklemediğimiz bir yerden Çin yuanından geliyor. Çin yuanının Amerikan dolarına karşı değeri. Şimdi dünya ekonomisi özellikle iki binli yıllardan itibaren öyle bir hale geldi ki Çin üretim motoru Almanya ile beraber. Onun dışında bütün dünya neredeyse tüketici konumunda. Özellikle de Amerika. O yüzden Çin yuanı Amerikan doları ilişkisi global ekonominin gidişatı konusunda bize önemli bir bilgi veriyor. Eğer Çin'deki üreticiler ekonominin geleceğine inanmıyorlarsa, küresel ekonominin kötüye gideceğini düşünüyorlarsa yuan satıp dolar alarak kendilerini korumaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi bu grafik ta iki bin sekiz krizi öncesine kadar geri gidiyor. iki bin sekiz döneminde uzun bir süre Çin yuan dolar kurunu sabit bir değere bağlamıştı ve serbest değildi bu kur. Bugün de tamamen serbest değil. Belli bir aralık arasında dalgalanmasına izin veriyor Çin yönetimi. Fakat iki bin sekizden sonra ekonomide, global ekonomide bir kötüleşme görüldüğünde Çin yuanının düştüğünü görüyoruz. Bakın şöyle iki bin on dört ile iki bin on yedi arasında özellikle gelişmekte olan ekonomileri etkileyen kötü bir dönem vardı. Bu dönemde yuanın sürekli düştüğünü görüyoruz. Yine iki bin yirmi krizine giderken yuanın sürekli düştüğünü görüyoruz. Bakın şu şekilde. Şu anda da Fed faiz artışları başladıktan sonra iki bin yirmi iki boyunca yuanın düştüğünü gördük. En dip seviyeye geldi yuan. iki bin sekizden beri görülmeyen dip seviyelere düştü ve orada Uzak Doğu'da Japonya Merkez Bankası'nın, Çin Merkez Bankası'nın müdahaleleri sonucu piyasaya ciddi miktarda o zaman likidite verdiler ve işte hem borsaların hem Bitcoin'in falan yukarı gitmesine neden oldular. Ve şurada bir yuan'da yine yukarı gidiş gördük. Fakat gördüğünüz gibi son dönemde yine bir hızlı aşağıya gidiş var ve günlüğe çevirdiğimizde bu grafiği şunu görüyoruz ki son günlerde sürekli ciddi bir düşüş var ve bu yüzden geçen hafta yine Çin Merkez Bankası Yuan'a müdahale etmek zorunda kaldı. Yukarı doğru itmeye çalıştı fakat bunu da başaramadı. Gördüğünüz gibi yirmi bir günlük ortalamanın son derece altında ve iki yüz günlük ortalamanın da altında. Çin Yuan'ının bu derece sert ve hızlı bir şekilde düşmesi bize şunu gösteriyor. Çin ekonomisinde işte Covid önlemleri sonrasında bir yeniden açılış ile bütün dünya ekonomisine bir motor etki sağlanacağı düşünülüyordu. Buradan diğer ülkelere de bir katkı sağlanacağı düşünülüyordu. Fakat bunların hiçbirisi gerçekleşmediği gibi şu anda Çinli üreticiler kendilerini savunma pozisyonuna alıyorlar ciddi bir şekilde. O yüzden yuan böyle düşüyor.
Ve bu Çinli üreticiler demek ki dolar biriktiriyorlar ve dolara bir talep var Çin tarafından. Bu da global ekonominin iyi gitmediğini gösteriyor. Dolar zaten D X Y grafiği olarak da iki yüz günlük ortalamasını bir denedi. Buradan aşağıya tekrar yirmi bir günlük ortalamasına düştü. Ama bu Çin yuanının durumu bize önümüzdeki aylarda da pek hayırlı gelişmelerin bizi beklemediğini, global ekonomik aktivite özellikle üretim ve ticaret anlamında beklemediğini gösteriyor. Zaten son açıklanan rakamlarda Çin ihracat rakamları da ciddi bir şekilde düştü. Tabii ki bu tabloyu Haziran ayı boyunca piyasa aktörleri ve Fed yetkilileri de bir şekilde görüyorlar ve bunlarla ilgili açıklamalar yapıyorlar. Hani şu anda her şey süt liman gözüküyor ama bir fırtınanın geldiğine dair aslında Janet Yellen bile açıklamada bulundu ve dedi ki aslında daha fazla banka konsolidasyonu gelebilir. Banka konsolidasyonu ne demek? Daha fazla banka batacak ve bu bankaları da büyükler satın alacak demek. Daha da önemlisi Janet Yellen bir bürokrat. Sonuçta hayatında hiçbir zaman gerçekten piyasada işlem yapmış birisi değil. Ama gerçekten piyasada bulunanlar ise daha da kötü bir tablo çiziyorlar. Bakın mesela en ünlü hedge fon yöneticilerinden bir tanesi olan Stanley Druckenmiller Haziran ayının başında şöyle bir açıklama yaptı. Amerikan ekonomisi bir direnç gösteriyor gibi görünse de bir resesyon ve daha fazla banka batışları daha muhtemel senaryo olarak gözüküyor demiş ve bu kötü senaryoya göre hazırlanmak gerektiğini söylemiş ve demiş ki Silikon Vadisi Bankası ve iflas eden Bed Bath and Beyond firmasının iceberg'in sadece görünen ucu olduğunu, aşağıda çok daha fazla iflasa yatkın banka ve firma olduğunu ifade etmiş ve buna göre hazırlık yaptıklarını söylemiş. Janet Yellen problem olduğunu kabul ediyor fakat bu problemin geçici olacağını, bunu atlatacaklarını, bir sıkıntı çıkmayacağını söylüyor. Merkez bankacıları bir sorun olduğunu hissetseler de bunu çözeceklerini düşünüyorlar. iki bin sekizde de böyle düşünmüşlerdi. iki bin yedi Aralık ayında bakın Janet Yellen o zamanki toplantılarda oy verme hakkı yoktu. Ama bakın ne diyordu? Bankacılık sektöründe bin dokuz yüz doksanlardaki kredi çöküşü gibi bir şey beklemiyorum. Halbuki tarihin gördüğü en büyük kredi çöküşü ve bütün Amerikan finans sisteminin çöküşüne bu açıklama yapıldığında dokuz ay kadar bir zaman vardı. Ve yine bundan birkaç ay sonra Nisan ayında, yani bu açıklamadan dört ay kadar sonra bu sefer Yellen evet resesyon olabilir ama hafif bir şey beklediğini söylüyor. Fakat asıl problemin enflasyona dikkat etmek olduğunu belirtiyor. Enflasyon bir problemdir diyor. Yani tıpkı bugün olduğu gibi. Ekonomi çok iyi gidiyor. Biz her şeyi kontrol altında tutuyoruz. O zaman da Bear Stearns batmıştı. İngiltere'de bazı bankalar, İskoçya'da bazı bankalar batmıştı. Onlar diyorlardı ki asıl problem enflasyon. Bugün de dedikleri gibi asıl problem çekirdek enflasyon. Daha fazla faiz artışı yapmamız lazım. E birkaç tane banka batmış olabilir. Sıkıntı yok. Biz bunları hallederiz. En fazla hafif bir resesyon olur diyorlar. Tıpkı iki bin sekizde olduğu gibi iki bin sekizde Merkez Bankası'nın başkanı olan Bernanke mild recession olabilir demişti. Yine Yellen'la aynı tarihlerde Nisan ayında ve bu Nisan ayında da Powell çıktı ve bakın Nisan iki bin yirmi üç mild recession olabilir dedi. Kullandıkları kelimeler bile aynı. Nisan iki bin sekiz, Nisan iki bin yirmi üç, on beş yılda hiçbir şey öğrenmemişler ve aynı aslında benzer, çok benzer bir tabloya bütün dünyayı ve tabii ki Amerika'yı sürüklüyorlar. Şu anda yaşadığımız sessizliğin ve pürüzsüz ortamın bir fırtınanın öncesinde yaşanan sessizlik olduğunu gösteren en önemli verilerden bir tanesi de Fed'in bankacılık krizi sonrasında açtığı şu yeni program. Mart ayında bankalar batmaya başlayınca Fed bankaların gelip ellerinde değersizleşmiş bonoları eski değerlerinden vererek borç alabilecekleri bir yeni araç piyasaya sunmuştu ve bu araç gördüğünüz gibi bankacılık sisteminde sorun yoksa ve bankalar iyi ise bu aracın artık kullanılmaması gerekir. Ama bakın sürekli artan bir şekilde kullanılmaya devam ediyor. Demek ki yüzeyin altında buzdağının bizim gördüğümüz minicik tepesinin altında çok daha büyük olaylar yaşanmaya devam ediyor. Bankalar canhıraş bir şekilde Fed'in açtığı bu pencereden borç almaya devam ediyorlar. İşin kötüsü o zaman Janet Yellen meselenin shadow banking'de yani gölge bankacılıkta olduğunu söylüyor, itiraf ediyor diyelim. Bunun kötüleşmeyeceğini iddia etse de gölge bankacılıkta mesele olduğunu söylüyor. Bugün de aynı durum söz konusu. Siz bankalara bakıyorsunuz. Evet, bankalarda bir canhıraş çaba var ama bankaların on katı daha büyük olan gölge bankacılık sektöründe, yani banka gibi davranan ama bankalar gibi kontrol edilmeyen, bankacılık mevzuatına tabi olmayan, her türlü repo kredi işlemini yapan, hatta bir şekilde vatandaştan para toplayan bu fon ve kurumlar aslında asıl mevzunun döndüğü yer ve burada ne olup bittiğini ne büyük ikinci el repo piyasasında ne de bu gölge bankacılıkta sizin merkez bankacılar olarak bilme ihtimaliniz yok. Bankacılık krizleri bu asıl büyük tarafta olan şeylerin aslında bir habercisi ama siz bunu her seferinde görmeyi reddediyorsunuz. Ve gelelim haftanın en sıcak olaylarından bir diğerine, Fransa'daki inanılmaz şiddet içerikli isyan ve gösteriler, protestolar. Şu grafik bize son iki yılda reel anlamda Almanya ve Fransa'daki yiyecek harcamalarını gösteriyor. Bakın enflasyon düşüldükten sonra inanılmaz bir tablo var. yüzde on iki ila on üç Almanya'da ve Fransa'da insanlar yiyecek harcamalarını azaltmışlar. Bu isyanları sadece polisin genç bir göçmeni vurmasıyla açıklayamayız. Ciddi ekonomik problemler var tüketici tarafında ve tüketici eğer iyi değilse bunun küresel ekonomiye ne yapacağını önümüzdeki aylarda kestirmek de güç değil arkadaşlar.
Ana senaryomuz iki bin yirmi üçün ikinci yarısı ya da iki bin yirmi dördün başlarında küresel ekonominin iyice kötüleşeceğini, hatta bunun bir finansal krize bile yol açabileceğini içeriyor. Bu senaryoda hangi taktikleri uygulayabiliriz? Bir, portföy mantığı içinde yatırım yapmak istediğiniz araçlardan şimdiden bir kısım alabilirsiniz. Bu kripto varlıklar olabilir, bitcoin ve diğerleri ya da altın gümüş olabilir veya emlak veya teknoloji hissesi veya borsa hissesi. Bunlardan alabilirsiniz. Geriye kalan nakdinizle de düşüşler oldukça, bir küresel kriz olursa ve büyük bir düşüş olursa da büyük şekilde değerlendirmek üzere iki bin yirmi dördü yirmi beşi hedefleyebilirsiniz. Çünkü küresel ekonomide bir çöküş olursa iki bin yirmi dörtte yirmi beşte merkez bankaları buna aşırı şekilde genişleme, büyük bir para basma hareketiyle cevap verecek. Ya da ikinci seçenek, sürekli belli aralıklarla kısa ya da uzun durumunuza göre günlük, haftalık, aylık ve aynı miktarlarla alımlar yapmak. Böylece piyasalarda hafif düşüşler olursa da bunları avantajınıza kullanırsınız. Çok derin düşüşler olması durumunda da çok daha fazla alttan toplama imkanınız olur. Bunları kullanırsınız. Eğer bu ana senaryomuz gerçekleşmezse, büyük düşüşler meydana gelmezse ne yaparsınız? Özellikle kripto tarafında iki bin yirmi dördün başlarında Bitcoin halving'i olacağı için o halving'den önce piyasaya yeni çıkan, özellikle yapay zeka ile ilgili olabilir, başka alanlarda olabilir, yeni blockchain projeleri görülecektir. O projelere yatırım yaparak oradan büyük kar elde edebilirsiniz. Zaten portföy mantığıyla yaklaşan arkadaşlar bir kısım alımı çoktan yapmış olacakları için eğer hiç bir düşüş yaşanmaz da Bitcoin yukarı doğru fırlar giderse zaten aldıkları o alımdan da büyük kazanç elde edeceklerdir. Üçüncü bir yöntem de piyasayı fiyat ve trend olarak takip etmek, bir ortalama belirlemek. Eğer çok vaktiniz varsa bu günlük, haftalık vesaire ortalamalar olabilir. Daha az vaktiniz varsa aylık ortalamalar vesaire olabilir. Ve daha da vaktiniz varsa bunu teknik analizin diğer araçlarıyla da destekleyerek bu ortalamaların üzerine çıktığında fiyat alım yapıp altına indiğinde satış yaparsınız. Bakın şu mavi çizgi Bitcoin'deki bir uzun vadeli ortalamayı gösteriyor. Bakın şurada mesela yukarı geçmiş, buradan tepeye, en sonda şurada altına geçince satış, şu aralıkta büyük bir kar. Elbette bu size tam olarak dibi ya da tam olarak tepeyi vermiyor ama sizi sürekli artıda tutan bir başka yöntem. Bunu başka teknik analiz araçlarıyla destekleyerek çok daha fazla vakit ayırırsanız tabii ki çok daha fazla buradan kar elde edebilirsiniz. Ayrıca bu üç yöntemi birbiriyle karıştırarak da kullanabilirsiniz. Mesela portföy yöntemiyle başlayıp daha sonra geri kalan nakitinizi devrevi alımlar yöntemiyle devam ettirebilirsiniz. Yani bundan sonra düştükçe sürekli bundan sonraki alımlarınızı devrevi olarak ve fiyata bakmaksızın belirli miktarlarla yapabilirsiniz. Günlük, haftalık, aylık vesaire. Ya da portföyü kullandınız, bundan sonrasını Fiyat trend takibi yaparak devam ettirmeye çalışabilirsiniz. Bunlar birbirleriyle birleştirilerek de kullanılabilir. Fed üyeleri ekonomide iyi bir tablo gördükleri için geçen ay frene bassalar da, faiz artışı yapmasalar da bu ay yapacaklarını önceden açıkladılar ve şu anda piyasalar çok büyük bir oranda, yüzde doksana yaklaşan bir oranda Fed'den bir faiz artışı bekliyor. Bitcoin güzel bir yükselişten sonra yirmi bir günlük ortalamasının özellikle üzerinde geçmiş tepeyi test etti otuz bir binlerde. Bu otuz bir binleri tekrar yukarı kırabilirse otuz dört bin ve onun üzerinden de yaklaşık otuz beş otuz altı bine doğru yeni bir hareket başlatabilir. Piyasalarda bu süt liman hava devam ederse, Fed'den güzel açıklamalar gelirse, başka faiz artışı yapmayacağız veya çok sert olmayacağız vesaire gibi. Aynı şekilde dolar endeksi Çin'den yaşanan baskıya rağmen şu iki yüz günlük ortalamanın altında seyretmeye devam ederse ya da şöyle yukarı çıkıp oradan sonra tekrar geri dönerse bu yine piyasaların bir süre daha yukarı gitmesini sağlayabilir. Bir başka global ekonominin zayıf gittiğini gösteren, yani imalat tarafında zayıf gittiğini gösteren bu imalat daha sonra toptan satışlara, oradan da hizmet sektörüne, yani işte bugünkü bizim gördüğümüz o tatil harcamaları, A V M harcamalarına en son sirayet edecek ve oradan işsizliğin patlamasına neden olacaktır. Ama bugünkü petrol fiyatlarının zayıf gitmesi bize hala aslında imalat sektörünün zayıf olduğunu, enerji tüketiminin az olduğunu, ulaştırmanın petrol talebinin fazla olmadığını gösteriyor. iki yüz günlük ortalamanın çok altında petrol fiyatları, OPEC ülkelerinin bir sürü üretim kesintisi yapmasına rağmen durum böyle. Petrol fiyatları aşağıda kaldığı sürece bu enflasyonun da düşük gideceğini göstereceği için piyasaların bir süre daha yine yukarı gitmesine sebep olabilir. S and P beş yüz endeksine baktığımızda da burada Cuma günü özellikle çok güzel bir kapanış gördük. yüzde bir nokta yirmi üç artış ve dört bin dört yüz elli puana geldi. Eğer buralarda kalmayı başarırsa haftaya dört bin beş yüzleri aşıp eski tepesi olan dört bin sekiz yüze tabii ki yürüme ihtimali olabilir. Fakat çok hızlı bir artış olduğunu unutmamak lazım. yirmi bir günlük ortalamadan destek alıp yeni bir artış yaptı. Ama aslında daha aşağılardan bir destek alsaydı daha sağlıklı bir yükseliş olurdu. Altın fiyatlarında ise Bitcoin'e benzeyen bir durum gerçekleşti. Altın fiyatları iki yüz günlük ortalamaya dokunup buradan destek aldı. Eğer yirmi bir günlük ortalaması olan bin dokuz yüz otuz beş otuz altı bandını aşabilirse o zaman yeni yüksek seviyeleri hedefleyebilir. Mesela bin dokuz yüz doksan beş doksan altı gibi bunları takip edeceğiz. Fakat önümüzdeki hafta bazı P M I verileri gelecek. Yine Amerika'dan imalat P M I'yi I S M tarafından açıklanacak. Bunun çok fazla piyasayı etkilemesi beklenmez fakat bizim için önemli. Yine çarşamba günü toplantı tutanakları açıklanacak Fed tarafından. Bir önceki toplantının tutanakları. Buradan Bir sinyal almaya çalışabilir piyasalar. Perşembe günü A D P tarım dışı istihdam verileri, işsizlik haklarından yararlanma, hizmet sektörüyle ilgili P M I verileri ve iş açılışları verileri gelecek. Bu işsizlik oranlarıyla ilgili veriler önemli olabilir. Cuma günü yine işsizlikle ilgili veriler açıklanacak. Bunlar düşük gelirse Fed'in faiz arttırımına kuvvetli bir şekilde devam edeceği şeklinde yorumlanabilir ve büyük yatırımcılar bunları satış nedeni olarak kullanabilirler. Buna dikkat etmek gerekir. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.